Doktor, doktor. Yardım et. Doktor. Doktor. Acılarım sona eriyor.
Sadık çıkalım çabuk. Hadi gitmemiz lazım.
Memiş tut. Tut şunun ucunu. Tut. <clears throat> Çık oradan Memiş çık.
Ne olup arkadaş? Nereden biliverdiler bizim burada olduğumuzu he?
Büyücüye falcıya sordular herhalde. Ya Memiş saçma saçma konuşma.
Ateş edin. Kırın şu kapıyı.
Memiş çık hadi çık.
Tamam.
Oğlum. Memiş çık hadi çık. Hadi hadi.
Hadi arkadaş.
Hadi Memiş.
Çabuk olun lan. Çarşıya doğru kaçıyorlar. Yakalayın şunları.
Memiş hadi Memiş. Aç yolu aç. Lan. Koş Memiş koş. Koş. Aa, aa.
Sadık iyi misin?
Tamam dedim dur. Ölüm bile acı çekmekten kolay geliyor demek ki. Ölmek için benden yardım istedi Memiş. Benim dedi acılarımı dedi dindir dedi.
Ölüm acıdan kolay mı Memiş ya?
Ya ne saçmalığı veriyor arkadaş? İşimiz bitti deyiverdim sana, anlamıyor musun ne?
Ölmek o kadar kolay mı yani? <laughs> Ben yaşlanıyor mu ne oluyor? Hemen duygusallaşıyorum ha. Belki de bu işi gençlere bırakıp çekilmenin zamanı geldi ha Memiş. Yoksa postu deldireceğiz, bir daha da kalkamayacağız. Ama böyle çekip gitmek olmaz. Gitmeden bir iki fazlalığı indirmem lazım.
Sadıcım fena sıkışıverdik burada. Bunları ikiye ayırıvermemiz lazım.
Memiş! Memiş!
Yok bir şey arkadaş. Sıyırıp geçiverdi sadece.
Ulan Memiş! Ya kardeşim ben seni anlamıyorum ki ben. Anlamıyorum seni. Senin çoluğun çocuğun var ya ölsen. Ya buradan gidemezsen. Nasıl hesap vereceğiz onlara? Ne işin var? Niye geliyor peşimizden sen?
Boş boş lakırdı edip durma arkadaş.
Ne duruyorsunuz lan? Çıkarsanıza şunları. Hadi çabuk.
Ne diyorsun sen arkadaş? Sana yatma diyen yok, git yatıver. Siz cehennemin ortasındayken benden de yan gelip de yatmamı bekleme.
Buraya kadarmış be Memiş.
Alın şunları. Kurşunları bitti. Canlı alın şunları.
Sadıç. Sadıç.
Ne duruyoruz hala burada Seyfo? Timcilerin kurtuluşu yok.
Nasıl buldular onları anlamıyorum.
Hadi gidelim buradan. Yoksa işbirlikçi olarak yakalanacağız. Hadi yürü yürü yürü.
Meryem kız o zehirden kurtulamaz artık.
Allah yardımcısı oluversin.
Ha.
Kahretsin. Ya Serdar, nabzı iyice yavaşladı.
Daha fazla dayanamayacak.
Nerede kaldılar ki ya?
Doktor, acil cevap ver. Doktor, cevap ver doktor.
Baksana. Bir terslik var Serdar. Yoksa cevap verirlerdi.
Naza, ben bir Celil'e bakayım.
Tamam Serdar. <laughs> Allah'ım yardım et.
Dağdan ot topladım. Meryem kıza iyi gelir.
İnşallah bacım. İnşallah.
Bana bak. Bu yabani otlar zehirlenmeye iyi gelmez. Karışmasana sen.
Şşş. Sen ne karışıyorsun lan düdük? İşine bak.
Meryem nasıl komutanım?
İyi değil Celil. Ölüyor. Doktorla Memiş'ten de ses yok.
Bir araç geliyor komutanım. Bu Seyfo'nun aracı. Ama doktorla Memiş'i göremiyorum.
Seyfo, doktorla Memiş nerede ha?
Teröristler yakaladı komutanım.
Yaralı bir kadının arkasına saklanmak erkeklik mi doktor?
Doktor. Çok acım var. Yardım et ne olur. Yardım et.
Ya bacım. Tamam bak arkadaşlar gelecek tamam mı? Yani sakin ol, bekle biraz.
Ağrıyor doktor. Dayanamıyorum. Ya kes at şu kolu bacağı. Ya bana bir ilaç ver. Dayanamıyorum. Ya da öldür beni. Kurtar beni bu acıdan doktor.
Bacım sen hele şöyle istirahat et, ben geleceğim tamam mı?
Doktor. Doktor. Ah! Acılarım sona eriyor.
Hak etmiyorsun lan. Sen cehennemi bile hak etmiyorsun.
Az daha bekle doktor. O cehenneme yüzbaşını, kordonu, Naza'yı, Meryem'i de sokacağım.
Buna gücün yetivermez gari şerefsiz.
Diğerlerinin yerini de biliyorum. Onları aldığımda topunuzu aynı çukura gömeceğim.
Durma Güven. Diğerlerini de alalım. O kordon denen iti oğlumun yanına gömmek için sabırsızlanıyorum.
Hepsini getireceğim sana Kasım komutan. Arkadan vurmak bizim işimiz, kahramanlık onların. Sinsi olacağız. Köydeki sana bağlı adamları kullanacağız. Onlara silah ve adam verip sungurları arkadan vuracağız.
Sadıcım, Güven Alçak bizimkilerin köyde olduğunu biliveriyor.
Durum kötü Sadıcım. Tuzağa düşecekler.
Köyden çarşıya indiğiniz biliniyordu. Ama hastaneyi bir tek siz biliyordunuz.
Ya o yanındaki?
Yasef.
Onlar için canımız fedadır.
Türkler misafirimizdir. Köyde saklanacaklar.
Kasım'ı bilirsiniz. Kürtleri sakladığımızı duyarsa...
Köyü başımıza yıkar. Hepimizi öldürür.
Sizi General Kasım'a da vermek isteyen onlardı komutanım.
Doktorla Memiş'i nereye götürmüş olabilirler?
Yakaladıklarını kasabadaki karakola götürüyorlar.
Bana bak. Bizi hemen karakola götüreceksin, tamam mı?
Tamam komutanım.
Naza, doktorun çantasında patlayıcılar vardı.
Tamam Serdar, o iş bende.
Eve girip arkadan çıkacağız, tamam mı? O iki kalleş gittiğimizi asla bilmemeli.
Tamam. Tamam.
Bunlar ortada yoklar.
Çıktılar ortaya.
Durumu nasıl?
Zehri atsın diye şifalı otlar kaynattım. Gerisi Allah'a kalmış komutanım.
Şükür ki işi Allah'a kalmış bacı. Ya insana kalsaydı?
Dayan Meryem. Sakın pes etme. Bizi bırakma. Seyfo. Meryem size emanet, tamam mı?
Merak etme komutanım.
Ya arkadaşları yakalandı. Bunlar hala köyde. Ben olsam kaçardım.
Kimsin?
General köydeki durumu soruyor.
Temciler arkadaşları için ağıt yakıyor.
Harabelere gel. General sana silah ve adam gönderecek. Timcileri indireceksin. Tamam mı?
Tamam.
Hadi hadi. Sallanmayın. Çabuk olun biraz.
Güven hadisi bu.
Adi herif. Ölümün benim elimden olacak lan.
Araç çalışır durumda burada bizi bekleyeceksin, tamam mı?
Tamamdır komutanım.
Köye baskına hazırlanıyorlar Celil.
Baskın basanındır komutanım. Bizi beklemiyorlardır. Sürpriz olacak şimdi.
Hadi bakalım.
Doktor! Bir ses verin ya. Neredesiniz ya?
Ya.
Ya boşuna uğraşıveriyorsun Sadıcığım.
Şşt, pes etmek yok, pes etmek yok.
Doktor! Memiş! Öldünüz mü lan? Bir ses verin.
Ya doktor olmuyor işte. Ne oluveriyor ya?
Neredesiniz ya?
Naza'nın sesini duydum sanki Memiş.
Kayıptan sesler mi geliveriyor?
Naza!
Doktor!
Buradayız. Naza! Ha.
Nasıl bu?
Tamam tamam. Buradayız biz, buradayız.
He buradayız.
Yaklaşma karakola kadın. Çekil git oradan.
Ne oluyor orada ya?
Ne yapıyorsun sen be? Kaldır ellerini.
Geri çekilin, duvarı patlatacağız.
Tamam tamam. Hadi hadi.
Tamam, hadi.
Ne oluyor be? Yürüyün çabuk. Çabuk olun. Çabuk. Koşun bakın şuraya.
Doktor!
Ah! Aga geldiniz mi ha?
İyi misin? İyi misin?
Ah! İnsanın kendini ölümden kurtaran dostların olması gerçekten çok iyi aga.
Ölüm sırası sana da gelecek doktor. O gün için bunlara hazır ol, tamam mı? Celil hadi!
Unutma doktor. Cennet de cehennem de sahiplerini bekliyor.
Hadi Celil hadi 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 hadi! Hadi acele edin hadi!
Geliyorum şimdi.
Emi!
Yürü! Yürü!
Çalıştır arabayı hadi! Çalıştır çabuk!
Naza güven!
Serdar izin ver şu Güven'i indireyim.
Sırası değil şimdi Naza, sırası değil. Hadi acele et! Hadi!
Güven! Yaptıklarının hesabını mermilerime vereceksin lan. Mermilerime vereceksin.
Naza, ne yapıyorsun sen ha, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Biz bir ekibiz, anladın mı? Kişisel kavgan varsa yeri zamanı burası değil, anladın mı? Anladın mı? Hadi yürü! Yürü!
Naza gel!
Aga! Aga hadi aga!
Yakalayın şunları.